Bonjour. Bu video serisinde Gramer Progresif kitabını birlikte çözeceğiz. Özet konu anlatımları paylaşacağım bu serinin amacı A1, A2 seviyesindeki bütün gramer konularını bitirmek ve birlikte gramer alıştırmaları çözmek. Kitabın linkine aşağıdan ulaşabilirsiniz. Kaldığımız yerden 35. üniteyle devam edelim. Ünitemizin ismi Je grandis, vous grandissez. Ben büyüyorum, siz büyüyorsunuz. Bu videoda birlikte ikinci grup fiillere odaklanacağız. Video serisinin en başında Fransızcadaki fiilleri 3 gruba ayırmıştık. Premier groupe, birinci grup, deuxième groupe, ikinci grup, troisième groupe, üçüncü grup olmak üzere. Birinci grup fiiller sonu ER ile biten fiillerdi. İkinci grup fiillerimiz ise sonu IR ile biten fiiller. Bu iki sınıflandırmaya uymayan fiilleri ise üçüncü grupta inceliyoruz. Birinci grup fiilleri olabildiğince detaylı olarak ele almıştım ve bunu 3 videoda incelemiştim. Eğer ki bu detayları hatırlamıyorsanız öncelikle yukarıdaki paylaştığım linke tıklayarak bu konuya bir göz atabilirsiniz. Biz bu videoda ikinci grup fiillere odaklanacağız. Yani fiil kökü IR ile biten fiiller. Peki sonu her IR ile biten fiiller ikinci grup fiiller midir? Maalesef ki hayır. Bu fiillerden bazıları üçüncü gruba dahildir. Peki bunu nasıl ayırt edeceğiz? Bununla alakalı maalesef ki net bir yöntemimiz yok. Tamamen bir alışkanlık meselesi. Biz bu ünitede en çok kullanılan ikinci grup fiillere odaklanacağız. Az önce de belirttiğim gibi bir fiilin ikinci gruba dahil olması için sonunun IR ile bitmesi gerekir. Peki fiil çekiminde ne yapıyorum? Öncelikle yaptığım şey fiil kökündeki IR harflerini atmak. Bunu attıktan sonra elde ettiğim kökün üstüne je için bir IS, tu için bir IS, il, elle, on için IT, nous için ISSONS, vous için ISSEZ, il, elle için ise ISSENT eklerim. Biraz karışık gelebilir, normal. Onun için bu konuda yazım kadar sese de odaklanırsanız bu konuyu çok daha rahat bir şekilde halledebilirsiniz. Ne demek istediğimi bir örnek üzerinden anlatayım.
Bitirmek anlamına gelen finir fiilini ele alalım. Öncelikle IR harflerini attım. Bir fin köküm kaldı. Bu kökün üstüne je için bir is ekliyorum ve elde ettiğim şey je finis. Je finis. Tu için de aynı şeyi yapıyorum. Tu finis. Tu finis. Il, elle, on için ise bir it ekliyorum. Il finit. Elle finit. On finit. Gördüğümüz gibi je, tu, il, elle, on birebir aynı olarak okundu. Je finis, tu finis, il finit. Nous, vous ve çoğul olan il, elle'de ise bu sefer bir s sesiyle karşılaşacağız. Nous için issons ekliyorum ve fiilimi artık nous finissons olarak okuyorum. Nous finissons. Vous için issez ekledim. Vous finissez. Vous finissez. Il, elle için ise bir issent ekledim. ENT'yi okumayız. O halde fiil çekimimizin okunuşu ils finissent, elles finissent oluyor. Bir daha en başından okuyayım. Sadece sese odaklanalım. Je finis, tu finis, il finit. Nous finissons, vous finissez, ils finissent. Yani nous, vous, il, elle için fiil kökünde olmayan bir s sesi açığa çıkıyor. İlk üç zamirimin fiil çekimini ise birebir aynı olarak okuyorum. Devam edelim. Fiilimiz choisir. Choisir. Seçmek demek. Ben seçiyorum, sen seçiyorsun. Peki bunu nasıl söylüyoruz? Az önce öğrendiğimiz kuralı birebir uygulayacağız. Je choisis. Tu choisis. Il, elle, on choisit. Nous choisissons. Vous choisissez. Ils, elles choisissent. Burada da aynı şekilde nous, vous, il, elle için fiil kökünde olmayan bir s sesi açığa çıktı. Choisis, choisis, choisis demiştik. Ancak nous'ya geçtiğimizde artık choisissons, vous'da choisissez, il, elle'de ise choisissent diyoruz. Başka bir fiil daha ele alalım. Fiilimiz büyümek anlamına gelen grandir. Bu sefer fiil çekimini ben yapmayacağım. Size yaklaşık bir 10 saniye veriyorum. Bu fiili öncelikle kendiniz bir çekimlemeyi deneyin ve sonrasında cevaplarınızı benimkiyle karşılaştırın.
Aynen daha önce yaptığımız gibi fiil köküne ilgili harfleri ekliyoruz ve elde ettiğimiz je grandis, tu grandis, il, elle, on grandit, nous grandissons, vous grandissez, ils, elles grandissent oluyor. İkinci grup fiiller özelinde şunu söyleyebiliriz. Bu fiiller ağırlıklı olarak sıfatlardan türetilmiş ve bir transformasyon, bir dönüşüm ifade eden fiillerdir. Örneğin ilk sıfatımızı ele alalım. Vieille. Vieille. Yaşlı demek. Yaşlanmak demek için ne diyoruz? Vieillir. Vieillir. Sıfattan bir fiil türettik. İkinci sıfatımız kırmızı anlamına gelen rouge. Rouge. Kızarmak anlamına gelen fiilimiz ise bu sıfattan türeyecek ve bu fiili rougir olarak okuyacağız. Rougir. Diğer bir sıfatımıza bakalım. Büyük anlamına gelen sıfatımız grande. Grande. Peki büyümek için ne diyoruz? Grandir. Grandir. Fransızca'da fiil çekimleri biraz kafa karıştıran bir konu. Bundan dolayı size yol gösterebilecek, bütün fiil çekimlerini bulabileceğiniz bir siteden bahsetmek istiyorum. Sitenin linkini açıklamada paylaşacağım. Yapacağımız şey şu. Diyelim ki fiil çekiminden emin değilsiniz. Çekimlemek istediğiniz fiili yeşille işaretlediğim kutucuğa yazıyorsunuz ve sonra kırmızıyla işaretlediğim çekimle anlamına gelen conjuguer sekmesine tıklıyorsunuz. Sonrasında bu ilgili fiilin bütün zamanlardaki çekimini site size veriyor. Burada örneğin grossir fiilini ele aldım. Bütün zamanlara göre çekimlenmiş halini bulabiliyorsunuz. Biz bu aşamada indicatif présent odaklanıyoruz. Ancak ilerleyen ünitelerde şimdiki zamanı ek olarak başka zamanlarda öğreneceğiz. Konu anlatımımız bu kadar. Şimdi kitabımızın 91. sayfasına geçelim ve örneklerimizi birlikte çözelim. Exercice 1. Complétez puis mettez au pluriel. Tamamlayın ve çoğullaştırın demiş. Bütün bu egzersizlerde ikinci grup fiil çekimlerini yapacağız. Bunun için ne yaptığımızı yine sağ üst köşede bir hatırlattım. Je için is, tu için is, il için it, nous için issons, vous için issez, il için ise SSONT ekliyoruz. O zaman ilk örneğimize başlayalım. İki tane ikinci grup fiil görüyoruz. Brunir, brun, brune sıfatlarından türetilmiş kahverengi demekti. Brunir ise kahverengileşmek, bronzlaşmak. Yan tarafta ise zayıf anlamına gelen maigre sıfatından türetilmiş maigrir fiilini görüyoruz. Zayıflamak demek elbette. Hemen örneğimize bakalım. En été, yazın, je brunis. Yazın bronzlaşırım. Et je ve zayıflarım diyeceğiz. Et je i attım. Maigre kaldı. Bir is ekledim ve elde ettiğim şey je maigris. Zayıflarım. En été, yazın, nous brunissons. Yazın bronzlaşırız. Biz bronzlaşırız. Nous'ya göre bir çekim yapmış. Et nous ve biz zayıflarız diyeceğiz. Yine i'leri atıyoruz. Maigre kökünü elde ediyoruz. Bunun üzerine ise issons ekledik. Maigrissons. Brunissons, maigrissons. Fonetik olarak hep birbirine yakın değil mi? Bir ison sesi duyuyoruz. 2 ile devam ediyorum. Şişman anlamına gelen gros, grosse kelimelerinden türetilmiş grossir fiilini görüyoruz. Şişmanlamak demek. Ve yan tarafında ise solgun anlamına gelen pâle sıfatından türetilmiş pâlir fiilini görüyoruz. Solgunlaşmak demek. O zaman ne diyeceğiz? En hiver, kışın, je şişmanlarım diyeceğim. Je gross, IR harflerini attık. Onun yerine bir IS ekledik. Je grossis, je grossis et je pâlis. Ve solgunlaşırım. Et je pâlis. En hiver, kışın, bu sefer aynı fiilleri nous'ya göre çekimleyeceğiz. Basit. Gross, yere atmıştık. Ne ekliyorum? ISSONS ekledim. Nous grossissons. Nous grossissons et nous pâlissons. Et nous pâlissons. 3 ile devam edelim. Sarı anlamına gelen jaune sıfatından türemiş jaunir fiilini görüyoruz. Sararmak demektir. Ve yan tarafında çiçek anlamına gelen fleur kelimesinden türetilmiş fleurir fiilini görüyoruz. Çiçek açmak demektir. En automne, sonbaharda, mon rosier, benim gül ağacım sararır diyeceğiz. Mon rosier burada bir il olduğu için Jaunis diyeceğiz ama I T ile yazıyoruz. I S değil. Buna dikkat. Au printemps, ilkbaharda, il çiçek verir anlamında fleurit diyeceğim. Ancak yine T ile yazmaya dikkat ediyoruz. Il fleurit. En automne, sonbaharda benim gül ağaçlarım mes rosiers, mon kelimesini m'ye dönüştürdü. Bunların ikisi de benim anlamına gelirdi. Ancak biri tekil, diğeri ise çoğul sıfatım. Eğer ki bu posesif konusunda da eksiğiniz varsa daha önceden bu konuyu da incelemiştim. Yukarıdaki videoya bir göz atabilirsiniz. En automne, sonbaharda mes rosiers, benim gül ağaçlarım sararır diyeceğiz. Jaunissent, jaunissent. ÖNT'yi elbette okumadık. Au printemps, ilkbaharda il çiçek verir anlamında ne diyeceğiz? Fleurissent. Ils fleurissent. 2 ile devam edelim. Complétez avec le verbe finir, puis choisir. Öncelikle bitirmek anlamına gelen finir ve sonrasında seçmek anlamına gelen choisir fiilleriyle boşlukları dolduracağız. İlk örneğimiz ne? Vous finissez à 6 heures. Siz saat 6'da mı bitiriyorsunuz? Yani işiniz saat 6'da mı bitiyor bağlamında. Non, je finis à 5 heures. Vous finissez, je finis. Devam ediyorum. Vous finissez avant Paul. Siz Paul'dan önce mi bitiriyorsunuz? Non. Je finis après Paul. Hayır, Paul'dan sonra bitiriyorum. Devam ediyorum. Vous finissez tard. Siz geç mi bitiriyorsunuz? Hayır, erken bitiriyorum diyeceğiz. Non. Je finis tôt. Non, je finis tôt. Tard geç, tôt ise erken demek. İkiye bakalım. Vous choisissez le menu. Menüyü seçtiniz mi? Cevap olarak ne diyoruz? Non. Je choisis. Je choisis la carte. Vous choisissez. Je choisis. Alttaki örneğimiz. Vous choisissez du vin blanc. Vin blanc, beyaz şarap demek. Beyaz şarabı mı seçiyorsunuz? Vous choisissez du vin blanc. Non.
Hayır. Kırmızı şarabı seçiyorum diyeceğiz. Je choisis. Je choisis du vin rouge. Je choisis du vin rouge. Son örneğimiz vous choisissez. Vous choisissez. Bunu yazarken biraz dikkatli olalım. Biraz zor bir kelime. Vous choisissez une tarte. Bir tart mı seçiyorsunuz? Non. Hayır. Bir dondurma seçiyorum diyeceğim. Je choisis. Je choisis une glace. 3 ile devam edelim. Complétez avec finir, choisir, réfléchir. Aşağıdaki boşlukları bitirmek anlamına gelen finir, seçmek anlamına gelen choisir ve üstünde düşünmek anlamına gelen réfléchir fiilleriyle dolduracağız. Örnekte ne demiş? Je réfléchis. Düşünüyorum, kafa yoruyorum. Je une réponse, bir cevap ne diyoruz? Bir cevap seçiyorum. Je choisis. Je choisis une réponse. Je l'exercice demiş. Alıştırmayı bitiriyorum diyeceğiz. Je finis. Je finis l'exercice. Aynı cümleyi il ve vous zamirleri için yazacağız. Il réfléchit ama T ile yazdık. Il choisit, yine T ile, une réponse, virgule, il finit l'exercice. Vous'ya bakalım. Siz düşünüyorsunuz, bir cevap seçiyorsunuz, alıştırmayı bitiriyorsunuz diyeceğiz. Siz zamiri için yaptığımız şey neydi? IR harflerini atar, onun yerine bir I, S, S, Ö, Z eklerdik. O zaman başlayalım. Vous, refleş kökünü elde ettim IR atarak ve bir I, S, S, Ö, Z ekledim. Vous réfléchissez. Vous choisissez une réponse, virgule, vous finissez l'exercice.
Aslında hep kendini tekrar eden bir şey yapıyorum, değil mi? Réfléchissez, choisissez, finissez. Bunu bu şekilde biraz ses olarak bakarsanız çok daha rahat bir şekilde içselleştirebilirsiniz. 4 ile devam edelim. Complétez selon le modèle. Modele göre tamamlayın demiş. Örneğimizdeki fiiller grandir, vieillir, büyümek, yaşlanmak. Les enfants, yani çoğul bir il. Başka bir deyişle üçüncü çoğul şahsa göre çekimimizi yapacağız. Yani bir ISSENT ekleyeceğiz fiilimizin köküne. Les enfants grandissent. Çocuklar büyür. Et les parents ve ebeveynler yaşlanır diyeceğiz. İ yere attım. Elde ettiğim kök şu şekilde. Bunun yerine bir I, S, S, E, N, T ekledim ve kelimem vieillissent olarak okundu. Les enfants grandissent et les parents vieillissent. ENT'yi kesinlikle okumuyoruz. İkinci örneğimize geçelim. Atterrir, bir şey yere indirmek. Applaudir ise alkışlamak. Quand le pilote en douceur, yani pilot uçağı yavaşça, en douceur, hafifçe yere indirdiğinde, quand le pilote atterrit en douceur, les voyageurs, yolcular, çoğul, alkışlar diyeceğiz. Yine aynı şekilde bir ISSENT ekliyoruz. Applaudissent. Les voyageurs applaudissent. Quand le pilote atterrit en douceur, les voyageurs applaudissent. 3'le devam edelim. Fiillerimiz se réunir, tekrar bir araya gelmek, réfléchir, düşünmek, kafa yormak. De temps en temps, zaman zaman, nous nous söylü bir fiil değil mi? Burada pronominal bir fiil görüyoruz, söylü bir fiil görüyoruz. Bundan dolayı ikinci bir nous koyduk. Bu konuyu da daha önceden işlemiştik. Hatırlamıyorsanız linkini yukarıda paylaşıyorum. Nous nous ne yapıyorum? Öncelikle i'ye atıyorum. Réun diye bir köküm kaldı.
Réunissons. Nous nous réunissons et nous, aynı mantıkla yapıyorum. Réfléchissons ensemble. Et nous réfléchissons ensemble. Zaman zaman bir araya geliriz ve birlikte düşünürüz. Son örneğimiz réfléchir. Yine düşünmek fiilimizi görüyoruz. Réfléchir ve seçmek anlamına gelen choisir fiilimizi görüyoruz. Roberto longtemps demiş, uzunca düşünür demiş. Burada Roberto bir erkek, onun için tekil olan ile göre çekimliyorum. Roberto réfléchit, bir it ekledim fiilime. Roberto réfléchit longtemps, uzunca düşünür. Peki ne zaman? Quand il ses cravates. Kravatlarını seçerken diyeceğiz. Il choisit ses cravates. Quand il choisit ses cravates demiş olduk. 5 ile devam edelim. Epey basit bir alıştırma. Burada da aynı şekilde fiil çekimini yazacağız. Burada ele aldığımız fiil bitirmek anlamına gelen finir fiili. Je için bir is eklerdik. Dolayısıyla je finis elde ettik. Şimdi tu'ya bakalım. Tu'da da is ekliyoruz. Tu finis. İlde bir it ekliyoruz. Il finit. Elle'de de bir it ekliyoruz. Elle finit. On enteresan bir zamirdi. Anlamlarından bir tanesi de nous'ydu, bizdi. Ancak çekimi tekil olan il, ele göre yapılırdı. Bu da detaylı olarak ele aldığım bir konu. Bunu da hatırlamıyorsanız yukarıdaki videoya bakabilirsiniz. Dolayısıyla aynen il elle'deki gibi bir it ekleyeceğim. On finit çekimini elde ediyorum ve biz bitiriyoruz anlamına geliyor. Nous'ya bakalım. Nous'da ne yapardık? Bir issons eklerdik. Onun için ne diyorum? Finissons. Nous finissons. Vous'da bir isse eklerdik. Vous finissez. Vous finissez. Çoğul olan il ve elle'de ise bir iss önt eklerdik. Ancak önt'yi okumazdık. Il finissent, elles finissent.
Evet, böylece bu üniteyi de tamamlamış olduk. İkinci grup fiiller birinci grup fiillere göre daha az nüans içeriyor. Bu tarz fiilleri çekimlediğimizde, kullandığımızda içselleştiririz. Dolayısıyla ek alıştırmalar yapmanızı öneririm. Bir sonraki videoda üçüncü grup fiilleri ele almaya başlayacağız ve bu sefer yolumuz biraz uzun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.